Merhaba arkadaşlar. Yine sınırlarla alın frezeleme operasyonlarına devam edeceğiz. Kalan parametrelerimize bakacağız. Şöyle bir prizmatik parçam var. Bunun dökümden çıktığını varsayalım. Şuradaki 4 erkek unsurun üst bölgesini temizleyeceğiz. Öncelikle ne yapıyorduk arkadaşlar? Hızlı bir şekilde şuradaki work koordinat sistemimizi istediğimiz yere taşıyoruz. Daha sonra da yine MCS, Machine Koordinat Sisteminde onunla çakıştırıyorum. Machine Koordinat Sistemi benim tezgahtaki kullanıcı koordinat sistemim. G54'ten işte G59'a kadar bize tanımlanan koordinat sistemi. Hemen buradan menü, format, VCS dedim ve Orient'i seçtim arkadaşlar. Invert akıllı seçeneğinde orta kısma geldi. OK'ledim ve artık ortada. Şimdi bunu şu üst yüzeye taşımak istiyorum. Onun için analiz kısmına giriyorum ve mesafeyi ölç. Şu yüzeyle şu yüzeye baktığımda 20 mm olduğunu görüyorum arkadaşlar mesafenin. Dolayısıyla ne yapacağım? Şunun üstüne çift tıklayıp Z'nin ok başına tıklıyorum arkadaşlar ve mesafeyi orada gördüğüm değer olan 20'ye ayarlıyorum. Dolayısıyla bakın aynı seviyeye geliyor. Bunu kabul ediyorum arkadaşlar. Ondan sonra MCS ile çift tıklıyorum ve CSYS diyalogtan bunu arkadaşlar VCS ile çakıştır diyorum. Dolayısıyla işlemim bitiyor. Buradan geldim. Workpiece'e çift tıkladım. Bitmiş parçam budur. Bu kısım neden önemli? Bu kısımda arkadaşlar simülasyonu daha sağlıklı görebilmek adına önemli. Ham malzememi ne yapıyorum? Geliyorum buradan. Bu bir döküm parça olduğunu kabul ediyorum. Her tarafta 1 milimetre kalacak şekilde bunu ayarlıyorum. OK dedim. Malzeme verebilirsiniz isterseniz. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Bu kısımları gördük. Hemen operasyon ekle. Face Milling with Boundaries'de herhangi bir takım tanımlamamıştım. Geliyorum Workpiece, onu da tanımlarım. Buradan parçayı gördüm. Şuradan da sınırları tanımlıyorum. Birinci sınırım. Add New Set dedim. İkinci. Add New Set. Üçüncü. Add New Set. Dördüncü dedim. Ve tanımlamalarımı tamamladım. Bakın plane olarak otomatik atadı zaten face olarak seçtiğim için. Bunun iç yüzeyini işleyeceğimiz buradan görüyorum zaten varsayılan mod olarak. Enter dedim. Hemen bir takım tanımlayalım arkadaşlar. Takım yollarını daha detaylı görme adına küçük bir takım kullanıyorum. Ne olsun? İşte D10 Bir end mill olsun. Tabii bunu da 10 olarak düzeltiyorum. 4 kesici kenarı olsun. HSS olmasın. Karbit, kaplamalı karbür yapalım yine. Takım numaram 1, takım boy telafi numaram 1, takım yarıçap telafi numaram 1. OK dedim. Sonrasında işte zikzak takım yolunu seçtim. Yine buradan %75'lik yana kayma flat kısmından olsun. Fark etmiyor, düz bir parmak freze. 1 milimetrelik arkadaşlar talaş payım var ve 0 yazarsam bunu bir seferde almasını istiyorum. Bakın zikzakla bunu bitirdi arkadaşlar. Hemen asıl anlatmak istediğim kısma geçelim. Şuradan aynı yönlü ve zıt yönlü işlemeler var. Aynı yönlü işleme bizim hassas CNC tezgahlarımızda kullandığımız işleme yönü. Conventional cut da arkadaşlar eski tip boşluklu tezgahlarda kullanılan işleme yönü arkadaşlar. Zikzak takım yolunda bunu kullanamazsınız. Niçin kullanamazsınız? Zaten şekilden de görüyorsunuz. Bakın şuradan gelmiş, yanaşmış ve sarı renkteki hareketlerle bir engagement, yani parçaya bir giriş yapıyor. Yeşille yana kayıyor. Bakın şu yönde sağdan sola giderken burada soldan sağa doğru gidiyor. Demek ki iki yönde de kesme yapıldığı için bu operasyonda böyle bir şey yapamayız. Ama burada şunu yapabiliriz. OK diyorum. Şuradan bakın mesela follow part'ı ya da follow periphery'yi seçelim. Şuradan regenerate yaptığımız zaman burada artık yönü arkadaşlar istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Ha tabi burada bakın şimdi follow periphery yapmam çok güzel oldu. Bu sarı hareketler parçaya giriş hareketleridir. Buna göre arkadaşlar bakın parçaya bir dalma hareketi var. Hemen simülasyonda da bunu görelim. Bakın burada görüyor musunuz? Şu şekilde bir approach giriş hareketi var maviyle. Ondan sonra şöyle açısal ramp şeklinde rampa olarak parçaya bir giriş yapma hareketi var. Bakın. Şöyle arkadaşlar adım adım, yani bir süreklilik değil de adım adım görebilirsiniz. Şuradan koordinatlara da dikkat etmenizi istiyorum. Bakın sıfıra geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sıfıra alından giriş yaptı. Bu doğru bir giriş değil. Çünkü parmak frezimiz düz bir parmak frezi. Uç açısı yok. Bu şekilde girmek hani bu takım için zararlı olabilir. Gerçi tam düz Z ekseninde matkap gibi girmiyor. Açılı giriyor ama yine de uygun değil bu operasyon için. Neden? Çünkü bu bir açık operasyon, dışarıdan çok rahat girebilir. Onun için bakın bu vesileyle şeyi de anlatayım. Buradan aynı yönlüyü seçtiniz. Buradan da outward içeriden dışa doğru işle, inward dıştan içe işle. Yani dıştan başla demek istiyor. Bakın Şuradan geliyor arkadaşlar ve aynı yönlü işlemi yapacak şekilde şuradan şöyle indi. Bakın geldi. Görüyor musunuz? Şu şekilde sağa gidiyor. Şimdi bunu zıt yönlü yapar iseniz, şimdi bakın arkadaşlar, geldi, iniyor. Görüyor musunuz? Bu sefer sola doğru gitti. Yani ikisini de kontrol edebiliyorsunuz. Zikzak yaparsanız böyle bir mod şeyiniz olmaz. Hani orada seçersiniz ama yapılan işlemin doğasına aykırıdır. Dolayısıyla mümkün değildir. Ve buradan bunu tekrar climb cut'ı alıyorum. Walls dediği arkadaşlar, işleyeceğiniz unsurlarda mesela şurayı alın frezelemeyle yapmaya kalksaydık ki bunun için alın frezeleme değil bir ada cep işleme operasyonu olurdu. Yine 2.5 eksen işlemi olurdu. O zaman arkadaşlar buradaki duvarlara bir ekstra clean up atmamız gerekirdi. Yani burada iz kalmayacak şekilde işlemesini isteyebilirdiniz ama alın frezelemenin doğasına çok uygun değil. Onu da cep işlemelerde anlatacağız. Aynı menü geliyor zaten, merak etmeyin. Yine şuraları işlerken ekstra bakın işte takımın belli bir yüzdesi kadar finish pasosu atabilirsiniz ama dediğim gibi bu alın frezeleme bir finish operasyonu içermez. Şu yüzeylerin düzlemselliği ile ilgilenir. Çok da hani bu operasyonlar için finish atılması uygun değildir. Orada blank distance'ı yazmıştık bir önceki sayfada. İşte ne kadarlık talaş payı. Bakın şu extend to part outline, yani sizin tanımlanan iş parçanızın bitmiş halinin sınırlarına uzatır takım yollarını. Görüyor musunuz? <coughs> Hemen bakalım. Bu şekilde bir takım yolu çıkardı bana. Bitmiş sınırına kadar uzattı. Anlamsız değil mi arkadaşlar? Şu operasyon için anlamsız. Ha, merge distance, merge ne demek arkadaşlar? Birleştirmek demek. Şayet kesici takımınızın merge mesafesi, yani birleştirme mesafesi kesici takımınızın %50'sinden küçük eşitse burayı birleştirir. Yani şu kısımları, unsurları birleştirir. Hemen bununla ilgili çalışalım. %200 diyelim. Hani bunu mesafe olarak da verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. %200 ile bir deneyelim. Bakın burayı birleştirdi. Buradaki mesafe demek ki arkadaşlar onluk bir takımsa 20 milimetreye küçük eşitse bakın birleştiriyor. Gördüğünüz gibi. Yine geldim. 300 yaparsam bu sefer her tarafı birleştirecektir. Bakın.
Parçanın bitmiş sınırlarına uzatmıyor ama unsurları birleştiriyor arkadaşlar. Böyle bir parça için bu çok uygun da bir şey değil. O yüzden eski haline yüzde işte 50'ye getiriyorum ve tekrar oluşturacağım bunu. Simplify Shapes, yani takım yollarını parçanın işlenecek unsurun geometrisine göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın none durumunda orijinal halini görelim. Bakın takımın dış, yani işlenecek, alın frezlenecek unsurun boyutlarına uygun olarak bir takım yolu çıkarttı. Peki bunu şöyle convex hull dersek ne yapacak? Bakın yine böyle bir çokgene uydurmaya çalışır bunu. Yine minimum box derseniz bir kutuya, onu alan minimum bir kutuda oluşturur. Yine burada tool overhang dediği ne kadar geçecek? Mesela bakın burada takımın %100'ünün geçtiğini görüyoruz. Oldukça büyük bir mesafe. Şimdi görelim hemen. Şu simülasyona geldik arkadaşlar. Simülasyon ayarlarını ben yeri geldikçe anlatacağım size. Merak etmeyin. Şurada 3 boyutlu dinamik olarak görelim. Yani burada talaş kaldırmayı en gerçekçi yapan moddur. Reset dedim. Şöyle bir next step dediğim anda bakın parçanın ham hali gelir. Bir döküm parça olduğu için arkadaşlar 1 milimetre büyük olarak karşıma çıktı. Buradan yine adım adım gidecek olursam şöyle görüyor musunuz? Bakın ne kadar boşta hareket var. %100 bir boşta hareket var. O yüzden tool overhang burada çok fazla. Hiç bakmama bile gerek yok. Buradan geliyorum. Şimdi her tarafta birer milimetre şey olacağı için, 1 milimetre olacağı için yani yaklaşık bir 2 milimetre çıkmasını isteyebilirim. 2 milimetrede işte neye tekabül eder? İşte %10 olsa 1 milimetre, %20 çıksın dersem bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi baktığımda şöyle ham halini görelim. Şuradan da biraz ağırlaştıralım. Bakın şöyle işliyor. İşlem bitti. Ve şuradan analiz edebilirsiniz arkadaşlar. İşte kalan talaş payını görmek adına. Şimdi bakın şuradaki renk skalası var. 8 farklı skala vermiş bana. Buradan bu değerleri bakın arttırabilirim, azaltabilirim. 8 fevkalade uygun. Bakın merak ettiğiniz unsurun üzerine geldiğiniz zaman 0 talaş payı olduğunu görüyorsunuz. Şuraya gelirseniz arkadaşlar 1 milimetreyi göreceksiniz. Neden? Ben bu parçayı dökümden gelmiş ve 1 milimetre talaş payı olarak vermiştim. İsterseniz buradan division'ları, buradan şeyleri değiştirebilirsiniz.
İşte 0 şu olsun, şu şu olsun, hepsini görebilirsiniz. Şuradan da katman sayısını değiştirebilirsiniz. Bu parça için çok da hani şey değil, elzem bir şey değil. Okey dedim, çıktım. Parametrelere devam edelim. Tekrar geldim. Bu kısım bitti arkadaşlar. Şimdi stok kısmına geldiğim zaman bırakılacak paylar. İş parçasında ne kadar stok bırakmak istiyorsun? Yani bu ne yapacaktır arkadaşlar? Takım yollarını küçültecektir. Dolayısıyla bıraktığınız mesela onda bir bıraktınız. Daha az bir talaş kaldıracak parça bitmiş hali onda 1'i daha talaş paylı olacak. Yani tam 0'a 0 bitirmeyecek. Wall stock duvarlarda bırakılacak pay. Bizim duvarımız yok burada. Üst düzlemde iş yapıyoruz. Finer floor stock dediğimizde şu tabanda bırakacağı talaş payı. Yine blank stock ham malzemeyi tanımladık ya 1 milimetre her yerden fazla, ona ekstra bir emniyet payı bırakıyor. Yani orada daha yine takım yolu küçülüyor. Check stock, bakın buradaki pabuç, mengene, fikstür gibi işlenmemesi istediğiniz kısım varsa yine onun etrafını dolaşırken daha mesafeli dolaşacağını görüyorum. In tol, out tol bu operasyon için çok da önemli değil. Finish operasyonlarda bizim önemseyeceğimiz bir şey. %3'lük toleransta iç tolerans, dış tolerans. Onunla ilgili şöyle bir açıklamam var. Yine cutting parametre stock kısmında in tol seçeneği. Yine 2.5 eksen işlemelerde, planar millinglerde, cavity milling'de, Z level milling'de ve face milling'de, yine surface contour milling'de. Bunlar arkadaşlar kimisi 3 eksen, kimisi 3 eksen kaba, kimisi 3 eksen duvar işleme, kimisi işte kalan payı işleme, kimisi takımın giremediği yeri işleme gibi düşünün ya da finish işleme gibi düşünün. Burada kesici takımın takip ettiği yörüngenin iç kısmına doğru olan maksimum sapma miktarı. Yani bakın şu yörüngemiz, nominal yörüngemiz bu iç kısma ne kadar sapabilir? %3 sapabilir. On tol, on tol dediği de yine arkadaşlar bakın parçanın dışına doğru ne kadar sapabilir? %3'lük tolerans vermişsiniz. Siz bunları binde bir yaparsanız ona göre arkadaşlar hesaplama zamanı artacaktır. Ve ona göre daha hassas takım yolları oluşturacaktır. Connections yine buradaki işlemleri yaparken optimum en kısa sürede yap. Follow starts point, belli başlama noktaları verdiyseniz bu başlama noktalarına göre işle. Yani ben burada bunu işlerken şu başlama noktasından şuradan farklı yerlerden başlatabilirim. Birazdan onu göstereceğim. Predrill ön delik, pilot delik deldiyseniz işlemde o delik sırasına göre başlatabilirsiniz. Ama optimize halde olması iyidir. Yine motion type'ta bakın arkadaşlar şöyle bir işlenmemesi gereken kısımlar varsa oraları atlama stili. Şurada hiç atlama, direkt işle. Boşluk yani Void boşluk demek arkadaşlar. Traverse derseniz de yine başa dön, öyle atla ama follow da o kısmı atlıyor. Bakın bu şekilden de kolaylıkla anlayabilirsiniz. More bu şekilde. Köşelerde yuvarlatma yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada extend and trim şeklinde ve direkt keskin olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu talaş kaldırma hareketlerini yapar. Bu da bakın yuvarlatarak yapar. En son şu moddaydı. Yine smoothing'de de içteki hani köşelerdeki yuvarlatma ve içte tüm pasolarda bir yuvarlatma. Hani tezgahın arkadaşlar ivmelenmesinde sert hareketler oluşturup hani tezgahı zorlayabilir kontrolcüsünü. Ama yeni nesil tezgahlar arkadaşlar adaptif sistemler ve hassas CNC sistemler, üst düzey sistemler olduğu için çok da anlamlı olmayabiliyor. Çok eski CNC tezgahlarda kullanılan bir durumdu. Ben çok da hani bu şeye girmiyorum. Ama denerseniz de tezgahı rahatlatır. Connection'a baktık. Stock'a baktık. More. Bu da hani arkadaşlar emniyet payı daha fazla işte takım tutucuya işte parçaya yaklaşırken takım tutucu geometrisini doğru olarak tanımladıysanız bir 3 mm emniyet payı vererek yaklaşır. Yani yine tool shank o boyun kısmını arkadaşlar vereceğiniz emniyet payı. Yine arkadaşlar diğer kısımlar. Yine parçanın hani bu alın frezelemede çok da anlamlı değil ama çok aşağı indiği zaman alt limitlerde burada bunlarla ilgili uyarılar, şeyler. Hani açıkçası şu kısmı çok kullanmış değilim. Onun dışında köşelere baktık. Strateji, containment'a baktık. Yine collision checking arkadaşlar çarpma, takım tutucu ve bakın şurada iş parçasında check derseniz ona göre arkadaşlar sizi uyarır ve oralara takım yolu oluşturmaz ama demezseniz bakın köşeye kadar gelir. Tabi bunu yapmanız için takımı ve takım tutucuyu birebir ölçekte oluşturmanız lazım arkadaşlar. Yani onun nasıl yapılacağını gösterdim. Daha detaylarını da anlatırım. Bir uygulamalı yaparız arkadaşlar bunu. Evet, bu kısma geçiyorum ve şimdi simülasyona bakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şu replay benim CNC koordinatları ve ilerlemeleri de gördüğüm şey ama hani birebir talaş kaldırmaya en yakın gerçek zamanlı bir şey değil. Takımı nasıl görebilirim? Tel kafes olarak görebilirim. Şöyle shift orta tuşla. Takımımı bir nokta olarak görebilirim. Bir eksen olarak ve takımı eğer siz kendiniz solid tool olarak oluşturduysanız ve bir montaj dosyası yaptıysanız şeyle beraber, takım tutucuyla beraber buradan bunu görebilirsiniz.
Yine şuradan tüm takım yollarını görmek isterseniz görebilirsiniz. İsterseniz biraz daha farklı hale getireyim bunu. Şöyle ki burada bir paso da almıştım. Bunu 4 pasoya çıkartıyorum. Daha iyi görmek adına. Bakın. Ya da şöyle 0,1 diyeyim. 10 paso olarak daha iyi görürüz şimdi simülasyondaki ayarları. Tüm takım yollarını göster. Current level arkadaşlar, yani o mevcut şeyi gösteriyor sadece. Yani o talaşı alırken, yani mesela burada bir 0,1'lik bir talaşı var. O mevcut talaşı alırken ki o seviyeyi gösteriyor. Bakın şöyle geliyor. Şunu biraz daha hızlandıralım. Gitti. Yeni seviye geliyor. Buradan da seviyeyi görebilirsiniz. Bakın 0908 şeklinde gidiyor. Start to current motion. Burada da arkadaşlar şöyle başa alalım. Start to current motion dediğimiz zaman bakın o andaki takım yolunu gösteriyor. Görüyor musunuz? O andaki current mevcut takım yolunu sadece gösterir. Şuradan next M motion işte 10 tane 10 farklı hareketi ardışık olarak size gösterir. Buradan da artı eksi olarak, yani bir yandan gösterir bir yandan da siler arkadaşlar. Uyarılar neler? Gouge, dalmalar varsa onları adım adım yani görürsünüz, listeler. Tool Trace'te takımın ucunu mu, işte küresel merkezi mi ya da hiçbiri mi? Tooltip olarak kalsın. Şuradan da arkadaşlar yine check for gouge dalmalar, yine takım ve şeyin çarpması, tutucunun çarpması gibi parametreleri de buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 3D Dynamic'te arkadaşlar yine takımın görüntüsü bu şekilde. Yine aynı şekilde şey var. Mesela current level'ı görebiliriz. Buradan bunları çok kullanmadım. In process workpiece kısımları arkadaşlar açıkçası bunları da bilmiyorum. Çarpma ayarları buradan işte çarpmada durdur. Yine takım değişiminde kontrol et. Takım eksen değişimlerinde kontrol et gibi. İşte düzlem değişimlerinde. Şuradan reset diyeceğiz. Mesela en son bitmiş halini görmek istiyorsanız animasyonu gizle ve bitir dediğiniz anda arkadaşlar bakın bitmiş hali bu şekilde alabilirsiniz. Şuradan All diyelim. Varsayılan modu alalım. Reset diyelim bunu. Suppress'i iptal edip buradan da normal halde şöyle adım adım görebiliriz. Şu bir sonraki operasyonu attırır. Şu da arkadaşlar bir önceki operasyonu attırır. Şu da başa alır bu operasyonlar için. Şu şekilde adım adım da gidebilirsiniz. Şu şekilde de arkadaşlar normal bir sinema filmi gibi gidebilirsiniz. Yine bunların çok detayı vardır arkadaşlar. Onlara da yeri geldikçe 3D Dynamic burada çok fazla oynayamazsınız. Hani kursörle vesaireyle. Ama tabii çok çarpma bilgisi size vermez, dalma bilgisi vermez ama yine hızlı bir simülasyon modu sunar. Şurada mesela şeyi verirken bile çok güzel. Ha, koordinatları veriyor mu? Vermiyor. Şu şekilde bakın, döndüre döndüre daha detaylı, zoomluya zoomluya çok güzel bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi şuradaki cutting parameters'ı bitirdik. Bir sonraki dersimizde yine talaş kaldırma dışındaki hareketler ve kesme hızı, devir sayısı, ilerleme bilgisinin nasıl verileceğini anlatacağım. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.